Muayenehanemiz için Kungao model ön segment görüntüleme sistemi satın aldık. Kungao model ön segment görüntüleme bu şekilde kompakt e, ve muayenehanelere çok güzel yakışan bir e, görüntü oluşturan e, özelliklere sahip. Ayrıca ben ilave olarak bu şekilde bir e, ikinci bir monitör alarak hastaların da oturduğu yerden istedikleri gibi hasta yakınlarının e, muayeneyi izleyebilmesini ve e, yapılan görüntülerden kendilerinin, e, çekilen görüntülerden kendilerinin de e, görebilmesini e, bu şekilde e, mikroskopumuzu açıyoruz ve çok net bir görüntüye hemen sahip olabiliyoruz. Büyüklüğü altı büyütmeden on altı kırk büyütmeye kadar çok geniş bir aralıkta yapabiliyor. Çok güzel bir görüntüyü hem buradan hem de hastaların görebileceği şekilde biz buradan bakarken, hatta bazen direkt mikroskopa bakarak bakmadan e, monitöre bakarak bile muayeneyi gerçekleştirebiliyoruz, de görebiliyoruz. Aynı zamanda buradaki gördüğünüz gibi difüz aydınlatmayla diğer göz yapılarını da rahat bir şekilde inceleyebilmekteyiz. Bir diğer moddan bahsetmek istiyorum. Bu da e, göz e, blefarit dediğimiz hastalıkta e, gözün kenarındaki e, yapıların iltihabi olup olmadığını e, bize gösterebilmekte. Bunu aynı zamanda karşılaştırma şansına da sahibiz. Burada gördüğünüz gibi e, normal e, ve hafif derecede, orta derecede veya ağır derecedeki blefarit olguları e, örnek olgularla karşılaştırma imkanına sahip olabiliyoruz. Bu nedenle de oldukça e, yararlı. Alt kapağı çektikten sonra diğer üst göz kapağını da çekme durumu söz konusu olabiliyor. Üst göz kapağı çok daha güzel meibomian bezlerini görüntüleyebilmek, görüntüleyebilmekteyiz. Bu göze de bakarsak şu şekilde birazcık çektirmemiz gerekiyor tabii gözü, alt göz kapağını şey yapabilmek için. Evet, bu şekilde netleştiriyoruz. Netleştirdikten sonra çekimimizi yapıyoruz. Çekimimizi yaptığı zaman buradaki e, meibomian bezlerinin yapısını çizgi çizgi şeklinde güzel bir şekilde görüntüleme şansına sahip olmaktayız. Şimdi bazı örnekler göstermek istiyorum sizlere. Ee, burada örneğin iris tümörleriyle, e, iris melanom şüphesiyle izlediğimiz bir hastada iris görüntüsünü detaylı bir şekilde çekebiliyoruz ve bu görüntülerin üzerinden e, kontrol muayenelerimizi rahat olarak e, yapabiliyoruz. Bazı başka hastalardan da örnekler vereceğim. Örneğin e, istediğimiz gibi küçültüp büyütme şansına sahibiz. Bu şekilde çok büyük bir görüntü hastalara gösterebiliyoruz. Şu lezyonu mesela gösterme şansına sahip olabiliyoruz.
Bu şekilde kullanımı oldukça rahat bir sistem olarak gözükmekte ve her muayenehaneye bence lazım olacak bir e, görüntüleme sistemi olarak e, ifade edebilirim. Nevus e, ve bir pigmente lezyon söz konusu. Bakın burada görüntüleri çok detaylı bir şekilde çekebiliyoruz ve istediğimiz gibi büyütebiliyoruz. Takipte büyük kolaylık sağlıyor. Burada da gene iç ön segmentte e, kapak kenarında e, pigmente bir lezyon var. Buradaki kistik yapıları görebiliyoruz. Bu kistik yapıları gördüğümüzde bunun iyi huylu bir lezyon olduğuna karar verebiliyoruz. Bu ciltteki başka bir lezyonu çekmişiz. Ee, burası saçlı kenarın hemen dibinde. Burada da çok büyük büyütmeyle adeta bir dermatoskop gibi bunun tümöral bir kitle olduğunu görebiliyoruz. Sadece e, gözde değil, e, etraf dokudaki cilt lezyonlarının da fotoğrafını çok güzel çekebiliyoruz. Tekrar bakalım. Görülebiliyor. Görüntülemesini ve takibini yapabilmekteyiz. Keza aynı hastanın burada gördüğümüzde şu bölgede tümöral bir intraepitelyal neoplazi e, görüntüsü, damarların korneaya doğru ilerlemesi söz konusu olabiliyor. Bunu da çok net bir şekilde burada fotoğrafını çekerek gösterebilmişiz. Diğer cihazlarda oldukça zor olan görüntüleri bu şekilde e, çekebiliyoruz. Sonrasında oluşan lekeleri de bu şekilde gördüğünüz gibi ince slit görüntülerde korneadaki, stromadaki bu lezyonları şöyle şu şekilde gösterebiliyoruz. Burada ve burada olacak şekilde iki yerde çok güzel gösterebilmişiz. Burada gördüğümüz gibi e, kirpik kenarlarında e, yoğun boya tutulumu ve ipliksi e, filamentöz lezyonlar ve noktasal epitel defektleri kuru gözün en önemli bulgularından. E, bu cihazda çok güzel bir şekilde görüntülenebilmekte ve bunu dokümante edebiliyoruz. Burada da bir hastamızdaki kataraktın nasıl nodüler bir katarak olduğunu yine gösterebilmekteyiz. Hastalar bunu görerek kataraktlarının derecesini de kendi gözleriyle de görmüş oluyorlar. Burada bir çocuk hastamızdaki e, siliyer cisimdeki kistik lezyonu yine e, ön segment görüntülemesiyle gösterebilmekteyiz. Arka kapsüldeki opasite ve e, siliyer cisimdeki bu şekilde kistik e, görüntünün pupil alanına ilerlemiş şeklini görebiliyoruz. Burada özellikle size göstermek istediğim bir başka e, görüntü daha var. Burada bakın şurada nasıl. Burada e, ön segment e, indirect non-contact e, non-contact görüntüleme ile e, yetmiş sekiz dioptri veya doksan dioptrilik bir lensle e, optik sinir görüntüsünü gayet güzel görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi damarları, optik siniri çok güzel gösterebiliyor.
Burada da bakarsak optik sinirin görüntüsü. Orada şuradaki bir skar, kahverengi skar çok net bir şekilde muayenede e, ön segment muayenesi olmasına karşın görülebiliyor. Burada periferik lezyonları tarayabiliyoruz bu şekilde. Retinayı da görüntüleyebiliyoruz yani. Mercekler aracılığıyla. Burada optik sinirin oldukça iyi bir görüntüsünü elde edebilmiş durumdayız.